Kışın soğuğuna rağmen burada göstermiş olduğunuz onurlu, haklı mücadeleniz önünde göstermiş olduğunuz direnişi tekrardan saygıyla selamlıyoruz. Bu direnişiniz, bu direnişiniz, bu haklı mücadeleniz burayı halaylarımızla, haklılığımızla epeyce ısıttınız. Hün her habin, hün herhatın, serseran, serçavan hatın. otuz bir Mart seçimlerinden önce büyük emeller, e, emeklerle, büyük bir mücadeleyle, üç aylık, dört aylık çalışmalarla mahalle mahalle, kapı kapı, köy köy dolaşarak, alın teri vererek, emek vererek bizler bir seçime gittik. otuz bir Mart günü en demokratik hakkımız olan seçme ve seçilme hakkımızı kullanarak Van'da Büyükşehir Belediye Eş Başkanlarımızı Neslihan Şedal, Abdullah Zeydan'dan yana irademizi kullanarak seçtik. Aynı zamanda on dört belediyemizin tamamını alarak tarihte görülmemiş bir kazanıma imza attık. Maalesef bugün yine aynı kumpaslarla, aynı hilelerle, kumpas dosyalarla bu halkın iradesine çökmeye çalışıyorlar.
Bu hukuksuz, haksız uygulamanın bir an son bulmasını bekliyoruz. E, hukuksuz, hukuksuz bir şekilde e, hakkı gasp edilmek istenen e, Sayın Zeydanlı'nın arkasındayız. Umarız bundan sonra bir daha böyle benzer hukuksuz e, uygulamalarla karşı karşıya kalmaz. Ama yani e, bölgemizin kaderidir, e, Kürdistan'ın kaderidir. Bu tür uygulamalar her zaman karşımıza çıkacaktır. Çıkmayı da yani biz alışkınız bu tür e, hukuksuz uygulamalara ama e, kabul etmemeye, e, direnmeye de devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Hatin li berxwedêriya we, li vîna we qelibîn û mecbûr man ku li hember sekna we paşde gav bavêjin. Tişta ku ev yek bi wan da avêt.
Bi wan da kirin, vîna we ya berxwedêr bû, sekna we ya bêhempa bû. Ji ber vê jî em bi we serbilind in, hevşaredarê we bi we serbilind in, hemû gelê Kurdistanê bi we û bi sekna we serbilind e. Belê, em jî dengê xwe tevlî dengê we dikin û dibêjin Neslîhan Şedal û Abdullah Zeydan vîna gelê Wanê ne, vîna gelê Kurd in, hilbijartiyê gelê Wanê ne û tu hêz, tu biryarê qirêj nikarin vê yekê biguherînin. Nikarin di bîr û baweriya gelê Kurdistanê de vê yekê berovajî bikin. Ew kesê ku dixwazin li ser vîna gelê Wanê lîstikê qirêj pêk bînin, bila ji bîr nekin ku di sî û yekê Adarê de gelê Wanê çawa li ber xwe da, çawa bi wan gav paşe gav da avêtin. Îro jî wayê li ber xwe dide û heta dawiyê jî ew ê li vîna xwe, li îradeya xwe xwedî derkeve.
Ya duyemîn dîsa sî û yekê Adarê da bi komployekî qirêj xwestin şaredariya mezin, şaredariya Wanê ji destê me bistînin. Birêz hevserokê şaredarî Birêz Ser Abdullah Zeydan xwestin qirêja yek bimeşînin, lê belê evî gelî gelê berxwedar berxweda evî zulmî evî neheqî qebûl nake. Îro jî îro jî dîsa em lê trênin bi komployekî qirêj dixwazin dest deyne ser şaredariya me. Dibêjin çi? Dibêjin we niyet kiriye, we teşebbüs kiriye. Ev qirêjayî, ev ev tişt sed sal berî çawa serhildana Şêx Said da, çawa li Koçgirî, çawa li Dêrsim, çawa li Agirî hebû, îro jî eynî tişt, eynî dagirkerî dimeşê. Wê rojê sed sal berî gelê me, gelê Kurd çawa qebûl nekir, îro jî evî zihniyeta qirêj, zihniyeta dagirkerî qebûl nake. Em dibêjin Kurd êdî Kurdê sed salê berê nîne. Kurd îro êdî rêxistine, îro êdî hişyar e, îro êdî polîtîk e. Evî zihniyeta qirêj êdî geleke sîstem, dewlet tek bir dev jê berde. O bi rêyekî aşîtî, rêyekî hevparî jiyan bi dest bixe. Hûn dizanin Birêz Abdullah Öcalan ji İmralı hefteye beriya me de peyamek bişeyne. Em li vir dîsa bangawazî dikin. Gelê iktidarê hikûmeta Tirkiyeyê geleke bersiva vê peyvan peymanî bide. Ev peyman ji bo gelê ê Kurd, ê Türk, Ereb, Ecem ji bo yekîtiye, ji bo hevpariye, ji bo jiyanekî bi rûmet e.
Seçme ve seçilme hakkı bir haktır. Bugün bu hakkımız elimizden alınıyor. Bugün bu hakkımıza ipotek konuluyor, gasp ediliyor. Değerli arkadaşlar, irade gaspı sistematik sömürge hukukudur. İrade gaspı sistematik faşizm hukukudur. İrade gaspı Kürt halkının dilinin inkarıdır. İrade gaspı Kürt halkının kimliğinin inkarıdır. İrade gaspı Kürt halkının kültürünün inkarıdır. Ve bu inkara karşı direniş haktır, isyan haktır. İsyanınızı, direnişi selamlıyorum.